Arkadaşlar on birinci sorumuz e, cümle olarak oldukça kolay ancak seçeneklere baktığımızda belki biraz zorlanabileceğimiz phrasal verb'ler var. Şimdi e, hiç vakit kaybetmeden cümleye bir bakalım. I won't go to school to my history essay as I have got an extension from the professor. Şimdi arkadaşlar bu cümlede şuna dikkat edeceğiz. As'den sonra gelen başka bir cümlemiz var. Yani as'den sonra sebep bildiren bir cümlemiz var ve bu cümleyi iyi anlamamız lazım. Şimdi as'in anlamı her zaman söylüyoruz since ya da because gibi hani e, sebep bildiren bir bağlaçtır, için anlamına gelir. I have got an extension from the professor. Yani profesörden ben bir uzatma aldım. Yani ödevimi, e, ödevimi teslim edeceğim tarihi biraz daha uzattım diyor aslında. Extension burada uzama, uzatma anlamlarına gelir. Şimdi e, ben profesörden böyle bir uzatma aldığım için ne yapmayacağım? Bakın I won't go to school. Okula gitmeyeceğim diyor. Ne için okula, okula gitmeyeceğim? My history essay. Yani tarih ödevimi nokta nokta yapmak için okula gitmeyeceğim. Çünkü profesörden bir uzatma aldım. Peki şimdi hemen sayfamızı temizleyelim ve cevaba bakalım. Cevabımız Bolu. Ee, Bolu seçeneğinde hand in yazıyor arkadaşlar. Peki hand in ne demek? Submit ya da deliver demek. Deliver ulaştırmak, submit ise teslim etmek anlamına geliyor. Şimdi hand in bunlarla birebir eş anlamlıdır arkadaşlar. Yani siz bir ödevi eğer hand in yapıyorsanız teslim etmek anlamına gelen fiili uyguluyorsunuz demektir. Teslim ediyorsunuz demektir. Hemen buraya yazalım. Şimdi cevabımız bu. A seçeneğinde ne yazıyor peki? Pull out yazıyor. Peki neden olmadı? Çünkü pull out, quit, abandon, depart, exit ya da leave gibi birbiriyle tamamen eş anlamlı olan bu fiillerle eştir arkadaşlar. Yani çekilmek, ayrılmak, terk etmek anlamlarına gelir. Hemen onu da böyle yazalım. Terk etmek diye. Depart fiiline baktığımızda özellikle hani e, havaalanlarında departure diye bir bölüm vardır. Uçağın ayrıldığı bölümdür orası. E, exit yine hep bildiğimiz çok basit kelimelerden bir tanesi. Leave yine terk etmek, bırakmak, ayrılmak anlamlarına gelir. Peki run down'a bakalım. Run down ne demekmiş? Criticize demekmiş. Peki şimdi bir de knock gibi bir anlamı var. Şimdi neden burada soru işareti koyduk? Çünkü knock e, fiili hem kapıyı e, hani kapıya vurmak, kapıyı e, elinizle çalmak anlamına gelir. E, bir de knock out gibi düşündüğümüzde e, ezip geçmek anlamına da gelir arkadaşlar. Şimdi criticize fiiline baktığımızda ise eleştirmek görüyoruz. Şimdi demek ki burada rundown'un aslında e, iki tane e, anlamı var. Bir tanesi eleştirmek, biri de ezip geçmek anlamlarına geliyormuş. Peki pass out'a bakalım. Pass out ne demek? Faint ya da become unconscious demek. Şimdi become unconscious bilinç kaybetmek demek. Bilinç kaybı demektir arkadaşlar.
E, hemen onu buraya yazalım. Bilinç kaybı diye. Faint ise bayılmak anlamına gelen, yani kişinin kendinden geçmesi, bayılma anlamına gelen bir fiildir. Pass out da yine aynı şekilde arkadaşlar. Şimdi hemen şurada bir e, out yerine away olsaydı ne olurdu? Bir de onu söyleyelim. Pass away e, ölmek, vefat etmek anlamına gelir. Hani onu da burada bir hatırlatmış olalım. Son olarak lay off. Lay off ne demekmiş? Have a break ya da pause demekmiş. Birinci anlamı bu. Yani bir ara vermek, bir mola vermek anlamına geliyor lay off. Peki birinci anlam bu. İkinci anlamda ne var bakın? Give up ya da abandon görüyoruz burada. Give up vazgeçmek anlamına geliyor. Abandon ise A seçeneğindeki pull out'la aynı, e, aynı zaten. Hani burada da yazmışız. Vazgeçmek, terk etmek, bırakmak anlamlarına gelen bir fiil olarak karşımızda diyelim. Cevabın B olduğunu tekrar hatırlatalım ve e, videomuzu sonlandıralım.